Rüzgar neyi sallıyorsun anneciğim?
Aa, videomu çekiyorsun anne.
Evet aşkım, video çekiyorum.
Bak ne yapıyorum.
Ne yapıyorsun bakayım?
<laughs> Ne yapıyorum oyuncak?
Dikkat et. Dola bakalım.
Ne? Nerede oyuncak?
Yerde.
<laughs> Fark etmemişsin.
İçine mi koyacaksın?
Korktun mu?
Korkmuştur bence de.
Korkmasın kork.
Sen şimdi neden doluyorsun bunu böyle?
Çünkü bu olsun diye doluyorum.
Öyle mi? Daha mı iyi dönüyor öyle?
Hı hı.
Döndür bakalım nasıl olacak, çok merak ettim.
İyice yükseliyor.
Tamam. Hadi döndür. Yeterli bence.
Yeterli.
Hadi oradan çık. Oo. Vay canına. Bir daha döndü. Şimdi gene açılıyor. Bitti. Düştü gene oyuncağın.
Bu orijinali.
Neyi anlamadım anneciğim.
Orijinali.
Orijinal mi demek istiyorsun? Bakayım.
Evet. Bak arabam çok zeki.
Çok mu zekisin sen bu?
Bu arabalardan yarışıyorum.
Yarış arabalarından mı?
Şimşek McQueen'a.
Şimşek McQueen'in arkadaşlarından mı bu? Maviden mi kayacağız?
Ya
Yavaş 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 otur.
öldüm vallahi.
Yavaş hadi. Oturdun mu?
Ha, öldüm.
Tamam mısın?
Hazırım.
Oyuncağını nereye koydun? Nereye saklıyorsun?
Saklıyorum.
Ha, cebine koyuyorsun. Cebini bulabildin mi?
Bunu var var.
Cebimiz yok mu? Neden bulamadık?
Dur çıkart beni.
Getir bak şuraya koyalım. Ver bana. İnmeseydin anneciğim. Neyse koy hadi cebine.
Hadi hadi. Hadi arkadaşlar.
Bakayım bakayım nerede cep?
Burada.
Ha evet, tak oraya da. Koyabildin mi? Sanırım oldu.
Koydum.
Tamam hadi bin bakalım tekrardan. Tuttum ben burayı. Atla.
Öldüm öldüm.
Tamam mısın?
Tamamım.
Kafana dikkat et. Ellere dikkat et.
Her şey dikkatli olsun.
Mesela kim? Sen mi?
Yarışa hazır mısınız?
Sen hazır mısın?
Evet.
Oo güzel.
Uçma demirler hazır.
Hazır mı?
Ateşler hazır mı?
Hazır. Her şey hazır.
O zaman uçup atalım şu uzaylıya.
Uzaylıya mı? Uzaylı nerede?
Yukarıda ağacın tepesi şu an ağacı kırmaya çalışıyor zavallı.
Vah vah vah. Çok yazık.
Hemen onu ateş edelim.
Tamam hadi et bakalım.
Ta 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 ta. Tamam öldürdüm.
Ta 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 ta. Tamam harika. Güzel. Sevindim. Hoppa.
Aslı ayaklarını uzatmak için.
Ayakkabını çıkartayım mı senin? Senin ayakkabını çıkartayım mı?
Annem kardeşin açacak sanlansın dur bir.
Oo. Kaydı anneciğim. Oo. Düştü. Sıra sende. Kay. O nasıl bir kaymadır anneciğim? Oo, elektrik çarptı.
Ama
Evet, yaz geliyor. Az kaldı. Çok az kaldı. Sen oradan çıkamazsın.
Kim geliyor?
Oradan çıkamazsın. Oradan biri gelmiyor ama sen oradan çıkamazsın anneciğim. Hadi. Kayacaksan bir daha kay. Oradan değil, oradan değil. Fırlat bakayım, çok uzağa fırlat. Fırlatabiliyor musun? Hadi. Oho, gerçekten çok uzağa gitti anneciğim. Evet. Hadi koş bir daha kayalım.
Gelin gelin.
Kay bakalım. Bırak. Hop. Kay bakalım. Anneciğim güzel kaysana oğlum. Niye böyle kayıyorsun? Gidelim mi hadi eve artık? <coughs> Hadi eve gidelim artık. Evet. Rüzgar. Rüzgar, Rüzgar, Rüzgar. Hangisinden kayıyorsun? Borudan mı kayıyorsun? Bakalım borudan kayıyormuş Rüzgar. Önce oyuncağı geldi. Sonra Rüzgar geldi.
Simsiyah.
Evet, hadi arkadaşlara veda edelim anneciğim.
Neden?
Bu kadar. <laughs> Arkadaşlar siz de yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.